Ne oldu ya? Kaç ayda bitiremediniz bu işi?
Bitmek üzere.
Kolay gelsin. Bunun usta olduğuna emin misin?
Eminim tabii. Komple her yeri o boyadı.
Şimdi niye yapamıyor?
Bir bakınca heyecan yapıyor, çalışamıyor.
Nasıl yani?
Gel göstereyim. Bak yapıyor.
Lan niye olmuyor? Siz mi bakıyordunuz? Ben de niye olmuyor diyorum.
Burası ne zaman biter?
Siz bakarsanız bir yıla bitmez. Bakmazsanız 3 güne hazır.
Ulan akıllısı da bizi bulmaz. 3 güne geliyorum.
Ya ben çalışırken sana kaç defa dedim ev sahibini getirme diye. Yapamıyorum.
Ne bileyim, kendi geldi direkt.
Lan bu yine geliyor.
Nereden anladın?
Baksana yine yapamıyor.
Bu elektrikçi ne zaman gelecek?
Harbiden de bildi lan. Haftaya gelecek abi.
Oh be gitti.